Eğer diyor kişi hayattayken bu 5 tane şeyi tasarlamazsa, yani bu 5 şeyi düşünmezse ölümden sonra 5 tane kederle karşılaşır. Bir, helal haram ayırmaksızın topladığı fakat ölünce varislerine ve düşmanlarına bıraktığı dünyalıkların pişmanlığı. Topladı, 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 topladı. Bir anda ölüm geldi, yiyemeden gitti ya. Yiyemeden gitti. Ne kadar mal kaldıysa artık mirasçılar. Mirasçılar onu kimisi dövüşe dövüşe yer, kimisi vuruşa vuruşa yer, kimisi söve söve yer, kimisi seve seve yer. Ayrı da. Malı bıraktıp gittiği zaman kendi oradan bunların hesabını verirken bunlar burada keyif çatar ya. Salih ameller işlememiş. Allahu Teala kendinden mal vermiş, mülk vermiş ama tasadduk etmemiş. Salih ameller işlememiş ama gitmiş artık o tarafa. Onun pişmanlığı ah der yani. Ne diyor Allahu Teala? Ve enfiqu mimma razaknakum min qabli en ye'tiye ahadakumul mevt feyekule rabbi levla akhartani ila ecelin qaribin feasaddaqa ve akun minas salihin diyor. Ya Rabbi keşke diyor biraz tecil ettirmiş olsaydın veya beni geri döndürmüş olsaydın var ya neler verecektim neler diyor ya. Feasaddaka ya. Verebildiğim kadarı verebilecektim. Ve ekun minas salihin, salihlerden de olacaktım diyor. Ama velen yuakhirallah. Artık bitmiş. Dönüş yok. Onun için imkan varken arkadaşlar işleyebildiğiniz kadar, elinizdeki Allah-u Teala'nın verdiğini verebildiğiniz kadar verin. Salih amel işleyebildiğiniz kadar işleyin. Üçüncüsü işlediği günahlara karşı duyacağı pişmanlık. Yapmış, helal haram dememiş. Yemiş, içmiş, zinaya gitmiş, her türlü faiz. Ne olacak ya hocam diye herkes yiyor diyor. O herkes yiyorsa arkadaş sen gittin mi orada görürsün ya. Gittin mi orada görürsün. Allahu Teala iki kişiye harp ediyor. Her zaman söylüyoruz ya. İki kişiye harp ediyor. Birincisi faiz yiyene. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Eğer faiz yemeyi bırakmazsanız Allah ve Resulüne harp ilan etmiş olursun. Devlet %50 veriyormuş. Versin. Sen de oraya vardığın zaman %1000 onun hesabını vereceksin. Ya. Devlet %50 veriyor ama sen Allah Resulüne, Allah'a harp ilan etmişsin. Peygamberine savaş ilan etmişsin. Yani Allah'a ve peygamberine savaş ilan eden adam kim kazanır? Hocam filanca yiyor ona da hiç de bir şey olmuyor ya. Filancalar da alıyor onlara da hiç de bir şey olmuyor. Hele dur bekle bakayım ya. Dur bekle bakayım sonunu bir gör ya. Adamdan mı çıkacak, hanımından mı çıkacak, ailesinden mi çıkacak, çoluğundan çocuğundan mı çıkacak, işinden mi çıkacak? Bir bekle gör bakayım yani. Sen Allah'a ve Resulüne savaş ilan edeceksin, ondan sonra bir şey olmuyor diyeceksin.
İşlemiş olduğu günahların pişmanlığı, ahiretteki dördüncüsü, ahirette pek çok kişiden kendisinden davacı olduğu, altın beşincisi ise Allahu Teala'ya kendisini kızmış bir şekilde bulur diyor.